Saatimiz 2.30. <laughs> Yola çıktık. Hayırlısı Allah'tan. Ve alemin kralı Özkan. Beşiktaş, Beşiktaş.
Orijinal Beşiktaş.
Var mı abi? Buyur. Pişne suyu var abi.
Ve yanıyor, dönüyor, pişiyor abi.
Abi hoş geldiniz. Yanıyor, dönüyor, pişiyor abi. Sevgili dostlarımızı bekliyoruz.
Seviliyorsun abi.
Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı Cuma ve Cumartesi günleri açık abi. Kuzu şiş, et şiş, Adana tavuklara yanıyor, dönüyor, pişiyor abi buyurun. Tarafa geçeyim o zaman.
Evet, aynı sistemi Çayıralan'da da.
Çayıralan'da crossçu arkadaşlarıma aynı sistemi götürdüm. Orada bilakis kendi ellerimle demledim abi. Güğüm güğüm çay içtik orada. Sorabilirsin abi. Crossçu, Çayıralanlı, Sivaslı, Şarkışlalı arkadaşlar sorabilirsin.
Kalite, kalite abi.
Taze demli köz çay içer. Cumartesi günleri Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı buyurun.
Kolay gelsin babacığım. 6'şer aylık iki tane erkek danamız. Fiyat ne diyoruz baba?
155.
Çiftine.
Evet.
Pazarın tatlı olsun. Ali dayım hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Ne diyoruz baba?
180 diyorum ya.
Evet, 7 kişi olur herhalde.
Rahat olur.
180 lira diyoruz. Seviliyorsun Ali dayım.
Teşekkür ederim, sen de seviyorsun ya.
Evet, hay maşallah diyeceğiz gene. Ne diyoruz baba buna?
Buna 125 diyor.
125 diyoruz, karnı boş.
Karnı boş.
Evet.
Süt
30 kilo da sütü vardır herhalde.
20 kilo ben şu anda elimle sağıyorum. Makineyle sağarsa belki verebilirim.
Pazarın tatlı olsun babacığım.
Sağ ol, senin de işin rast gelsin.
Özkan pazarın tatlı olsun Özkan.
Pazarın tatlı olsun babam. Ne diyoruz buna?
Ha 110 lira dedim.
110 lira. 4 kişiye kurbanlık olur herhalde. Kısır düve. Abim kolay gelsin. Ne diyoruz düvelere? 125'er. Pazarınız tatlı olsun. Kısır herhalde. Kısır değil mi abi?
Kaliteler burada. Hadi bakalım başladı.
Evet, 6'şer aylık danalarımız var. Erkek dana. Ne diyoruz baba bunlara?
Mallar kalite.
Evet, ne diyoruz, ne diyoruz?
Bunlara 90 lira diyorum.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ olasın. Geleceğim buğaları. 3 tane buzağı alan 3 tane buğa alıyor.
Abi iş yapıyor. Allah razı olsun. Vallahi.
Allah razı olsun.
95 85 nerenin?
94 al abi.
Lan yok abi 90'a ne ya? Gerçekten ustalık yapıyorsun.
O zaman ustalık yapmaya gerek yok.
Abi 90 istesene ya.
Pazarlığımız bu danaya.
Veremem abi. 93 lira abi al da git abi. Daha da
Lan abi sen 90.
Abi
Abi ben 90'a alamam.
Abi ben 90'a veremem.
90'ın var. Altında yok.
Yok, ben 90 alamam.
Abi olmaz. Alacak, ekmek alacak.
Evet, kolik bir tane monton ineğimiz var. Boş mu dolu mu baba?
Boş.
Ne diyoruz fiyat?
140 lira diyoruz.
Kaç?
140.
Hakikaten maşallah var. Pazarın tatlı olsun. Evet, burada da düvelerimiz var herhalde abi. Ne diyoruz abi bunlara?
Abi büyüklere 155 diyoruz. Bunlara 110 diyoruz. Buna 75 diyoruz. Öyle geçiyor.
Ben anlamam. Buna 75.
Evet abi.
Bunlara çiftine değil mi?
Evet abi.
Babacığım pazarın tatlı olsun. 10 aylık var herhalde. Fiyat ne diyoruz?
130 abi.
Pazarın tatlı olsun. Dayım ne diyoruz bunlara?
Bunlara başka 87 lira diyor.
80?
7'şer.
87'şer lira isteniyor. Ve kardeşim diyor Çayralanlı abi geziyor diyor. Bizden ucuzu yok diyor. Ne diyoruz baba bunlara?
85'er diyor.
185'er.
Kampanya.
6-7 kişi olur herhalde.
Süper olur.
Evet, Şarkışla hayvan pazarına hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek. Kesin fiyatlarımız Tosun dana 410 bin lira Sivas'ta diyorlar. 420 lira Kayseri.
370-380 de düvelere diyorlar. 360-370 de inekler için diyorlar. Bakalım küçük pazar reyonuna doğru gidiyoruz. Hayırlısı Allah'tan diyeceğim. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Baba ne diyoruz buna? 28 bin lira isteniyor. Maşallah baba, kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun. Evet, 9'ar bin liraya olmuş. Dişi
Kuzumuz, dişi kuzu.
Kuzu. Toklu olmuş diyeceğiz. Alana satana hayırlı olsun. Evet, burada da erkek toklularımız var. Ne diyoruz baba fiyat?
13 lira.
13.000 TL'de bunlara isteniyor. Tabi alıcı da biter. Burada da damızlık koçlarımız var. Ne diyoruz abi?
He.
Fiyat ne diyoruz fiyat?
Fiyat da seç beğen al 30, 30, 35, 40. Malına göre 50.
İyi mal iyi para, kötü mal kötü para. Seyriniz güzel olsun. Evet, kuzulu koyunumuz var burada da. Fiyat ne diyoruz hocam?
16,5 abi.
16,5 lira isteniyor. Kuzulu koyun.
Bir çıksın ağzından 11. Bir çıksın.
Sen Sen ne dedin?
Bir çıksın. 12,5.
Sen ne verdin?
11 kağıt. Ya arkadaş Allah için ya. 10 kağıt niye 10 ya.
Bana ne diyorsun ne Metin abi? Kandır 9
Bak hele. Burada kaç tane
Allah Allah değil mi? Kandır 9 al abi.
Evet, video başlığımız Kandır 9 al olacak.
11 kağıt malını. Ya çıksın biraz.
14'er bin lirada bunlar isteniyor. Koyun. 7'şer buçuk lirada bunlara isteniyor.
Altışar deyip kaça vereceğim?
Evet, analı danalı dişi herhalde. Ne diyoruz fiyat, ne diyoruz hocam? 160. Kaçıncı yavrusu? İlk. Pazarın tatlı olsun babam. Kaç oldu baba bunlar? 85'ere.
85 lira olmuş 6'şer aylık tosun. Ne diyoruz baba bunlara?
Bunların anaları var abi, 110'ar diyor.
Analarıyla beraber
He, 110'ar. Şu simental, şunun bana şu o anası şu 150 diyor ona da.
pazarın tatlı olsun yakışıklı. Pazarın renkli simalarından.
He, eski. Paltalık.
Evet, paltalık dedi. Pazarın tatlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. İyi arkadaşsın.
Ve Kayseri Tomarcı'ya selam olsun. Ne yapıyorlar? Videoyu izlemiyorlar.
He.
Ne diyoruz buna?
Buna 110 lira diyor.
Kaç?
110.
110 lira diyoruz. 15 aylık var herhalde. Kaç kilo gelir hocam?
Abi kiloya girmez ki ya.
Kiloya girmez değil mi?
Canlı olarak 300 kilo gelir.
Kaç? 110 lira dedik.
Benim ineğe getir Allah. Babam çekmesin. Sen bağla onu. Babam.
Ateş devrini geçtik yalnız hocam.
Biz belki Moğollarda yaşıyoruz dayı.
Nereliyiz?
He?
Nereliyiz?
Yıldızeli.
Yıldızeli'ne selam olsun. Ve niyetimiz belli. Tuncay'ı meşhur etmek. Evet, kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun. Ne diyorsun Tuncay buna? Olur ne de biter?
Olur müşteri de biter.
Olur müşteri de bitermiş. Yalnız bizim niyetimiz Tuncay'ı meşhur etmek. Dayım da Sivas Zaralı. Zara'ya selam olsun buradan. Düvelere 110.000 TL istiyor. Hayırlısı Allah'tan babacığım. Pazarın tatlı olsun. Evet, iki tane 8'er aylık düvemiz var. Var 8'er aylık herhalde. Fiyat ne diyoruz?
180 abi.
Çifti 180. Baba ne istiyoruz bunlara? Ne istiyoruz? 85. Hakikaten güzel mallarmış. Maşallah esirgemeyelim. Pazarın tatlı olsun babam.
Galiba abi zarar ediyor. Niye abi? Ha, açıkta hesap ya. Ben ikisini
Gösterecek bir şey olacaksa göstereceğim.
Ya
Hayırlaş hele şunu hayırlaş da bundan sonra.
He, zarar ediyor.
Ben bir şey bir hayırlaş.
Yok abi öyle veremem.
60'a yapak mı dişi?
Yok yok.
Yok diyor.
Ya ha kardeşim bunda öyle
60'a yapayım mı?
Yok Ahmet
Erkeğe pazarlık var mı abi? Var abi.
Adem bir şey dedi.
Galiba abi ben abi zarar ediyor.
Bir malını alak hadi.
Ya al da ha şimdi bak açıkta abi.
Pazarın tatlı olsun babacığım.
Bızağımız dişi. Ne istiyoruz baba?
140 diyorum, 140.
Pazarın tatlı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Babam dedi ki beni de çek dedi. Pazarın tatlı olsun. Çiftine?
155.
Evet, 4 tane burada. 3 tane de burada. Ne istiyoruz fiyat hocam?
Bunlara 110 istiyoruz.
Kaç?
110.
Üçüne. Evet. Sen ne istiyorsun baba?
Bunlara da 200 istiyoruz.
50'şere geliyor onlar. Bunlar da 35'ere.
36 bin küsür.
Pazarın tatlı olsun. Telefon numarası alalım.
507 636 18 98.
Evet. Evet. Devam var mı peki?
Nasıl mesela? Nasıl mesela?
Devam var mı?
Yok, buluruz ama.
Hayırlısı, pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin size de.
Çekebilir miyim dedim.
Ne demek, ne demek kardeşim, ne demek? Çek.
Gülen yüzüne kurban oldum. Ne diyoruz bu düveye?
Bu düveye kardeşim 110 lira diyoruz. 4 kişilik düve 120 lira ama 110 lira.
Bu?
He. O da 59 lira. Yaylım düvesi.
Pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun. Senin de işin rast gelsin.
Ne diyoruz baba bunlara?
Bunlara 75 lira diyor abi.
Pazarın tatlı olsun. Nereden geliyor bunlar?
Bunlar Kayseri.
Neresi? Kayseri.
Devel tarafı.
Evet, Kayseri Develi'den geliyor. 75'er isteniyor. Bu da EYMEN, EYMEN. Pazarın kralı EYMEN.
Dayı. Lan abi 2 lira kırsın. Dostum 2 lira kırsın ya. Dostum 2 lira ya. Adana'dan geldik. Yok yok 2 lira kır. 2 lira abi. 2 lira kır lan. 2 lira. Lan dayı ağır olur lan. Baba Adana'dan geliyor lan.
73'e alana satana hayırlı olsun.
Adanalı Recep Yeşilgöz. Ne diyeceksin dayı?
Adana'ya selam olsun dedim abim.
Adanalı Recep Yeşilgöz.
Emine. Emine. Seviliyorsun.
Sağ ol abi, işin rast gelsin. Hoş geldin.
Evet, Özkan'da da 3 tane düvemiz var. Maşallah güzel düve. Ne istiyoruz Özkan?
Bunlara kardeşim 230 istiyoruz.
Evet, bir de telefon numarası alalım.
0536 888 93 16.
Evet. Her türlü düğünlerde organizemiz var.
Aynen kardeşim.
Evet, süper bir arabamız var. Yakında videosu gelecek. Özkan seviliyorsun.
Sen de kardeşim. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ya bunu kim verir sana?
100 liraya yapamadılar.
Yok, hem 3 tane.
Şimdi de baba.
Sağ ol. Emmi.
Bu ikiye alak o zaman.
O iki alem.
Kaç lira?
67'şer lira. Kaçar alacağım baba? Niye öyle döndün baba?
Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol başkanım, sağ ol. Dön çek baba.
Evet, yanıyor, dönüyor, pişiyor.
Evet, aynen.
Közde çay, közde çay. Evet, kurbanlık bir ineğimiz var. Ne istiyoruz baba buna?
İneğimiz doğu gibi 150 bin lira kardeşim.
7 kişi olur.
Olur.
300 kilo da eti var herhalde.
350, 350 geçkin.
Pazarın tatlı olsun. Evet, damızlığı getirmemişsin abi.
Burada burada.
Hani? Yok abi, bizim damızlık farklı.
Başka o satıldı abi.
Bu damızda yaramaz mı?
Pazarınız tatlı olsun. Ali Çay'ı kaybettik. Dün yanına gitmiştim, evine gitmiştim. Abi çok rahatsızım demişti. Gel oğlum da şu tarlayı ölçelim yani. Bir arsamız var. Yerini belli edelim dedim. Ali hakikaten iyi olandı. Ali Çay. Yiyecek bir şey yok tabii. Ne istiyorsun baba bunlara? 75. Üçü nerede? Pazarın tatlı olsun abim. Ne diyoruz bunlara?
Bunlara 35 diyoruz, bunlara 30 diyoruz abi.
Dişi?
İki dişi bir erkek. Bunlar da dişi.
Ne istiyoruz baba buna?
105.
Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Bu da pazarın yakışıklısı. Maşallah hak ediyor. Evet, buna da 53.000 TL istiyoruz değil mi? Pazarın tatlı olsun hocam. EYMEN.
Abi seni tanıyor.
Ne yapıyorsunuz gençler? Ne var ne yok?
Uğraşıyor.
Ne istiyoruz baba buna? Satıldı herhalde.
Satıldı bu inek.
Kaça gitti abim?
93 liraya gitti abi.
Alana satana hayırlı olsun.
Sağ olasın abi. Aliş gel hele Aliş. Yok Fatih. Fatih dursun Fatih.
Abi. Gel beni dinle ya.
Evet, burada da birer yaşına yakın düvelerimiz var. 85'er bin TL isteniyor. Evet, 110 <laughs> 110'ar bin TL isteniyor.
Kaliteli mal, ayağına baksana onun.
Evet, iki erkek, iki dişi, 4 tane danamız var. Fiyat? Pazarın tatlı olsun. Evet, Emin'i zaten çektik. Münir abimle bir araya gelmişler.
Aslan kardeşim ben.
Kardeşler bunlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Piyasa perişan. Öyle alan, satan ha, Devrim abim de piyasayı takip ediyor da doğru muyum abi?
Hayvan fazla yok. Bugün çevrim olacak diye çok mal gelmemiş.
Evet.
Pazar biraz cansız. Hayırlısı.
Cort Osman, İskenderun'da kal, gelme.
Evet, Cort Osman'a da selam olsun.
Hadi işiniz rast gelsin.
Yok abi çıkmaz ya öyle bir şey. Bir şey yapmaz. Kim 105 abi? Arkadaş 105 çalıyor da. Allah'ını seversen. Ben Allah'ımı seviyorum. Aslan. Arkadaş ne yapayım? Olmaz. Müslüman, Müslüman olmaz. Vicdan hiç.
Yüzde ver diyor. 105 verdiler diyor.
Sen şu arkadaş 100 lira çalıyor.
Beyaz kaç liraymış abim? 70. Pazarın tatlı olsun.
Vallahi 2 lira, 2 lira, 3 lira. Bak hele şey yaptılar. 3 lira hayırlı olsun. 2. 1 lira da zaten masrafı bunun yani. 1 lira da 76.
Ne istiyoruz babam? Pazarın tatlı olsun. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Saatimiz 7 bile olmadı. Ali'ye üzüldük tabi. Baktığınız yer aydınlık olsun diyeceğim. Videomuzun sonu. Arz aldırır, borç sattırır. Herkese selam olsun. Şarkışla Hayvan Pazarı.
Ne istiyorsun baba bunlara dedim. Ederse 20'şer bin lira dedi.
Çek, büyük çek, yakın çek.
Ne istiyoruz baba?
10 lira abi. 8 lira veriyorum, vermiyor abi. 9 liraya bitirek diyor, olmuyor abi.
İki tane erkek tokluğumuz 20'şer bin liraya olmuş. 20'şer bin liraya olmuş.
20 abi.
Ben yanlış söyledim. İkisi 20. 10'ar bin liraya olmuş.
Çok çok çekme para.
Evet. 10'ar bin lira isteniyor.
Zaten biz bir şey siftah etmemişiz. Para isteyeceğiz de.
Erkek 2, 4, 6, 7 tane 70.
72'şer oldu abi.
72'şere olmuş. Abin yesin seni. Ne istiyoruz bunlara?
64'er istiyor abi işte.
Üst üste. Seviliyorsun. Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol abi.
Evet Soner. Pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Sorgun yol arkadaşım. Telefon numarası alalım.
542 288 44 61.
Evet. Her türlü canlı hayvanını değerinde alınır, satılır, yardımcı olunur. Ve bu da öteki yol arkadaşım. Sorgun'a giderken yol arkadaşım. Engin. Engin. Pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun. Devrim abi hoş geldin. Çek. Devrim abi, Sebahattin abim yine
Hangisi?
Ha şu kaliteyi çek de fazla inek olsun.
Sebahattin abi ne istiyoruz buna?
Ona 185 lira diyor.
Karnı dolu.
7,5 adet gebe.
180.
5. 830 kilo canlı ağırlığı.
Pazarın tatlı olsun abi.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Evet. Düvemizin maşallahı var. Boyumuz kadar var. Ne istiyoruz baba?
125 diyor.
Pazarın tatlı olsun. 150 bin lira da buna isteniyor. Kısır. Evet, Kürşat Usta diyor ki kalite olmazsa satmam diyor.
Ben bir geçeyim o zaman.
Biz de ne diyoruz? Kalite. Evet, çek.
Çaylar firmadan değil.
Evet.
Ama içelim durmadan.
Evet.
Arkadaşlar kolay gelsin. Allah razı olsun.
Parayı kaybetme, şey kaybetme baba.
Aynen öyle.
Ağzını yediğim. Yapıştır. İyi bak.
Bak bir bana, bak bana.
Evet. Önce kalite baba.
Bak bana. Seviliyorsun. Evet, her zamanki gibi finalimiz. Seviliyorsun abi.
İşin rast gelsin kardeşim, hoş geldin.
Çay içmeye geldim, çay.
Buyurun. Tabii tabii, ne demek. Afiyet olsun kardeşim.